Biden bir Ramazan şeyi yapmış, kutlaması.
Dondurmayla mı?
Hayır, dondurmasız. Diyor ki Gazze'deki Biden'ın Ramazan mesajı. Gazze'deki savaş Filistin halkına korkunç acılar yaşattı. Bre bre bre.
Sayenizde.
Çoğu sivil 30 binden fazla Filistinli öldürüldü.
Vay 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 efendim.
Sayenizde.
2 milyon kişi yerinden edildi.
Oo.
Acil yiyecek, su, ilaç ve barınma ihtiyaçları var. Sanki Erdoğan konuşuyor ha.
Çok enteresan.
Vallahi acayip.
Enteresan değil ya işte.
Müslümanlar oruçlarını açarken Filistinlerin acıları akıllarına gelecek. Bu benim de aklımdan çıkmıyor.
Allah Allah.
Abi ne biçim ya? ABD Gazze'ye insani yardım ulaştırılması ve ateşkes sağlanması için çalışmaya devam edecek. Bu timsah gözyaşları demiş onu.
Vehameti anlamışlar ama.
Bak bak timsah gözyaşları demiş. Hakikaten hani o kavramın tam karşılık bulmuş hali bu.
Evet, evet.
Bir reklamdan sonra bir 2-3 dakika bunu konuşalım mı biraz?
Tabii. Yani vehameti anlamış ama bayağı.
Ahmet'i anladım. Yunus'a da soracağım zaten. Yunus da kalsın. Evet. Kısa bir ara. Ben de mesajlaşıyordum ama işle ilgili ya. Öyle bakma öyle garip garip ya.
Tabii abi. Yo abi bu zaten bilgisayar ya.
Evet.
Yani
Hayır yani mesajlaşıyorum ve böyle bakıyor yadırgayıcı bir şekilde yani ne yapıyor, can canlı bir iş mi var falan diye.
Bir de bilgisayar doğru. Yani bazı şeyler için de yayında da kullanılıyor.
tabii tabii.
Bir de insanlar şey diyor ama bir çeşit bilgisayar o ya.
Ama olsun, ben yine de emin değilim.
<laughs> Ya Abdülkadir. Aramızı açacaksın. Peki. Şimdi ya bir dakika. Şu konuşmaya ne diyorsun abi? Abi gelsene bir ya.
Çok çok.
<laughs> Ya Erdoğan konuşuyor gibi değil mi ya? Hakikaten.
Şimdi iki şeyi gösteriyor.
Ya bir okusana bir daha bir izleyicilerimiz de şey yapsınlar. Bak ben okuyayım bir dakika.
Yani sanki bunu evet.
Şimdi önce bir dakika abi. Yunus hazır mı Yunus?
Tabii.
Yunus hazır mı onu? Yunus. Şimdi Amerikan başkanları her Ramazan ayı başlamadan önce bir mesaj yayınlarlar değil mi? Hani bu Biden'ın Ramazan mesajı da o kapsamda mı?
Evet, dün bana bu tabii basın olduğumuz için pazar akşamı saat 20 gibi geldi. Yerel saatle, buranın saatiyle. Yani sahura kalkmamıza saatler kala gönderilmiş bir yazılı Ramazan tebriği. Ama tabii bu yılın öneminden ötürü mesela geçen yıl Gazze falan tabii domine etmedi bu mesajı. Bu sene domine etti yaşanan olaylardan ötürü ve bir Müslüman Amerikalı seçmene seslenme aracı olarak görülmüş bir mesaj. Çünkü orada bulunmayan birkaç yer var. İzninizle hemen onları da söyleyeyim. Bu hani Erdoğan vari yazılmış bir şey ki büyük ihtimal şöyle oldu. Müslüman bir danışmanın eline verdiler ya da çalışanın Beyaz Saray'da ya oturmuş yazmış. Biden'ın haberi bile var mı bilmiyorum. Şimdi Amerika'da
Yani huşu içinde.
Amerika'da kendi memleketimizde Müslüman Amerikalılara yönelik nefret ve şiddetin korkunç bir şekilde yeniden canlandığını gördük bu süreçte. İbadet özgürlüğü üzerine kurulmuş ve Müslüman göçmenler de dahil olmak üzere göçmenlerin katkıları üzerine kurulmuş bir ülke olan ABD'de İslamofobinin kesinlikle yeri yoktur. Ülkemizin dört bir yanındaki Müslümanlar şunu bilin ki, Amerikan ailemizin çok değerli üyelerisiniz siz. Bu savaş zamanında yas tutanlara sesleniyorum. Sizi duyuyorum, sizi görüyorum ve inancınızda, ailenizde ve topluluğunuzda teselli bulmanız için sizin için dua ediyorum.
Devam ediyor.
Böyle bir mesajla da bitiriyor.
Gazze'deki savaş Filistin halkına korkunç acılar yaşattı. Biden diyor bunları. Yunus <laughs> burada yer almayan bölümleri okudu. Ben de buradan yer alan bölümleri bir daha okuyorum. Çoğu sivil 30 binden fazla Filistinli öldürüldü. 2 milyon kişi yerinden edildi. Acil yiyecek, su, ilaç ve barınma ihtiyaçları var. Müslümanlar oruçlarını açarken Filistinlilerin acıları akıllarına gelecek. Bu benim de aklımdan çıkmıyor. Amerika Gazze'ye insani yardım ulaştırılması ve ateşkes sağlanması için çalışmaya devam edecek. Ne oluyor abi? Bunlar bizimle dalga mı geçiyorlar ya?
Şimdi şöyle, Amerika Birinci Cihan Harbi'nde de, İkinci Dünya Harbi'nde de şu moddaydı dünyaya karşı. Ben istilacı değilim, ben kurtarıcıyım, gelirim Avrupa'yı bak bile kurtardım ve size bıraktım falan. Şimdi verdiği imaj bu iken birdenbire son 30 yıldır, 40 yıldır özellikle Müslümanlara yönelik Irak Savaşı olsun, bir sürü hamlesi olsun, Afganistan olayı olsun filan çok Müslüman, İslam dünyasından çok dışlanmış ve kötü gözle bakılan bir ülke haline geldi. Şimdi olay sadece Amerika'daki seçmenler değil. Dünyada bir İslam lobisi var.
Dünyadaki imaj.
Artı Amerika'nın zengin Arap ülkeleriyle ciddi bağlantıları var son 8-10 yıldır. Afrika'da bir takım pozisyonlar var.
Suudi Arabistan'la 50 yıldır.
Heh. Şimdi iyice artmış, başka bağlantılar olmuş. Neyse. Dolayısıyla bir <clears throat> onlara yönelik bir çalışma. Bir de Amerika'nın o sarsılmış, hani her şeye insanlık için müdahale eden falan imajını toparlama gayretinden ibaret. Çünkü bu olayda Amerika anormal bir antipati yarattı kendisine yönelik.
Kesinlikle. Peki ne dedin Onur? Bir daha söylesene.
Timsahlar diyor yavrularını yermiş, yerken de gözyaşı dökermiş.
O laf oradan geliyormuş.
Timsah gözyaşı.
O acıdan değil ama.
Avlarını yerken hazmı.
Yutkunamadığı için, yutkunmada zorlandığı için gözyaşları çıkıyor.
Hazdan mı? Yok, yutkunamadı. Bu yutkunmada zorlanma ifadeleri mi?
Yani üzüldüğü için değil, timsah üzülmüyor yani.
O laf oradan geliyor işte.
Bunlar yutkunmada zorlanma ifadeleri o.
Timsah gözyaşı.
Yani.
<laughs> Enteresan ama gerçekten ya.
<laughs>
Yani ama Yunus'un dediği gibi bu iş gerçekten öyle olmuştur. Bir tane orada Müslüman danışmana yaz bakayım oğlum şöyle milletin gönlünü alacak bir şeyler.
Tabii tabii. Onun da elinin ayarı biraz kaçmış.
Biraz kaçmış. <laughs> O diyor ya haberi bile yoktur diyor belki diyor Biden'ın diyor.
Hayır, bu açıklamadan sonra
Ben bunu baştan sona okumamıştır ya Biden bunu. Mümkün değil, başından sonuna okumamıştır bunu Biden.
Ne?
Ama bu işte biraz şey.
Okumamış.
Bu mesajı uzun uzun bir mesaj. <clears throat> Biden hani oturup kendi şu mesajı, yani şu kadar büyüklükte bir mesaj bu.
Yok canım okumamış.
Yani bunu oturup okumuş mudur? Sanmıyorum.
Doğru vallahi.
Başlamıştır, ortalarda uykusu gelmiştir.
ya da başta ne yazdığını unutup.
<laughs> Aman dondurma getirin bana. <laughs> Peki. Çok teşekkürler.
Güzel.
Sağ olun.